Can Ataklı, yayınladığı videoda İYİ Partililerin H D P'ye karşı tutumunu sert şekilde hedef almıştı. Ataklı videonun bir kısmında, "Burada ahmakça, vay efendim H D P'nin olduğu yerde ben olmam diyenler var. E hadi siktir git o zaman Tayyip Erdoğan'a ver," ifadelerini kullanmıştı. Ünlü köşe yazarı, Medyaradar'ın haberi, Meral Akşener'in H D P çıkışına, Can Ataklı'dan küfürlü tepki. "Ahmakça, siktir git o zaman," başlığıyla vermesine mail göndererek itirazda bulundu. Hakkımdaki başlığınız çok ayıp olmuş. İyi Parti'ye söylemiyorum ki o sözü. C H P ve İyi Parti içindeki küçük gruplar H D P destek verirse biz oy vermeyiz diyor. O halde gidin A K P'ye verin dedim, diyen Ataklı, ayrıca bu videoda söylediklerimi ilk kez söylemedim. Bugüne kadar en az otuz kere yazmış ve söylemişimdir. Saray medyası bugüne kadar söylediklerime sesini çıkaramıyordu. Bu sefer git sözünden önce duyulan S harfini siktir git diye tercüme etmişler. Ben anketlere bakarak değerlendirme yapıyorum. H D P'nin altı milyon seçmenin rencide edilmemesi, dışlanmaması gerektiğini anlatıyorum. Konuşmamda H D P ile yatağa gir denmiyor ki dedikten sonra A K P'nin el altından H D P ile ilişki kurma çalışmalarını anlatıyorum. Hatta H D P'ye önerim, çıkın A K P'yi desteklediğinizi açıklayın bakalım ne olacak, bugün size çok küfür eden saray medyasının anında en sevdikleri olacaksınız bile diyorum. Saray medyasının açtığı bu linç kampanyasındaki asıl amaç İyi Parti seçmenini tahrik etmek ve beni hedef göstermek, bu yolla altılı masaya nifak sokmak. Bunca yıldır bir mücadelenin içindeyim ve tek başımayım. Yayınlarınızı ilgiyle takip eden kırk altı yıllık bir gazeteci olarak beni bir kalemde harcamanıza gerçekten çok üzüldüm. Sizlerin yirmi dakikalık bir konuşmadan, saray medyasının kesip biçtiği çok kısa bir bölüme itibar etmenize gerçekten çok şaşırdım. Başarı dilekleriyle sevgiler selamlar ifadelerini kullandı.